Merhaba arkadaşlar, Crazy Gaming'den herkese merhaba. Bugün Furkan'la birlikte oitc oynuyoruz.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
<laughs>
This is a Sparta, this is a Sparta. Eren ne var ne yok.
İşte video çekiyoruz, ne yapak?
Kaç gündür minigame çekmiyoruz. Çok hoşuma gitti bak.
Evet.
Yeni serilerle gelin diyoruz ama yeni seri çok. Yapacak bir şey yok.
Ah.
Ya mini games olduğu için yani seriler nasıl desem size.
Çok.
Böyle şey geliyor yani. Mini games olduğu için seri yani önemli değil. Mini game serisi geliyor. Ama yani oitc bilmem ikinci bölüm öyle gelirse biraz kötü oluyor.
Yes.
Ama sonuçta mini game. Biz onu mini game serisi olarak kabul ediyoruz.
Oh. Bir türlü geçemedim ve geçemeyeceğim. 30 saniye var.
Yani ben de geçersen deyim. Bak bak.
Geçemez.
Eren. Ay!
<laughs>
Yapma bunu bana. Abi 17 saniye.
15.
Hatırlarsın ben bir saniye kala geçmiştim neredeyse.
Geçememiştim.
Ama geçecektim abi. Tamam.
Son şeyde oyun başladı. İddiaya girmiştik Furkan'la.
Sonra
Furkan kazanamadı tabii ki.
bir adım kaldı, bir adım, bir adım.
Bana ne? <laughs>
Abi oitc başladı da adam burada taklaya getirdi.
Ne diyorsun la? Ne bakıyorsun la? Adam mı alıyorsun la?
Abi bu ah. Abi bu adam abi
Oh!
abi ben en sonlarda mı dur?
Oh! Lan oğlum bir doğmama izin verin lan. <laughs> Adam laktaydı.
Abi lak ya, harbi lak, çok lak var.
Salak.
Oitc oynamayalı yıllar oldu ya.
Bir olup da birden düşersen oyunu kaybediyorsun. Furkan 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 atma Furkan. Furkan geberdim Furkan.
Sana atmıyorum.
Ha iyi. Tamam.
Adam arkandaydı, onu at dedim. Ha bak ay. Çok kötü vurdular.
Vurdular, vurdular, canım yanıyor, vurdular.
Burası daha rahatmış bak.
Bu.
Serbest atış yeri.
Eğlendim. Oley.
Oo demek ki ben elenmediğime göre.
Evet, ben başka odaya giriyorum. Giriyorum.
Ben de elendim dur lan.
Tamam o zaman.
Elenme yokmuş lan ben. Eren sen açıkla. En sondakine gir.
3. En son tamam.
Eren sen açıklasana hani OITC'nin kurallarını ben bilmediğim için.
Ha. Furkan ilk bölümde hep eleniyordu ya birinci olduktan sonra. Birincilikten ikinciliğe düştüğünüz an eleniyormuşsunuz. Onu öğrendik.
Ona göre en sonda kalın ha.
Evet.
Ondan çok öldürmüyorum.
Sonra birinci olursunuz. Ya.
Ben bunu anladım abi. 2-3 adam aldım başka almadım. Sen de öyle yap. Ama ne mantık kalıyor ki abi OITC'nin?
Ama ne bileyim ben işte.
Ya ben dengeli çalışıyorum zaten yani. Anlatabiliyor muyum?
Hadi Furkan bitir. Sana ne alayım?
Bana dondurma al abi.
Tamam hadi git bitir.
Şimdi,
Bitiremezsin ama. Ha ha. <laughs>
abi var ya normalde bitirdim de sen bitiremezsin dedin diye bitirmiyorum.
Bitiremez ki, bitiremez ki.
Hadi canım.
Şimdi bitir.
Hadi yiyorsan bitir.
Yemiyor işte, yemiyor. Aha Furkan'la aynı yerdeyiz.
Ha, tamam dur şuraya gel sığınalım abi. Abi ilkten seni da öne seni atayım da ben ilk seni.
Beni mi öldüreceğim? Vururum seni.
Hayır lan ilk seni öne atacağım sonra sen öleceksin.
Ay pislik.
Yani oğlum. OITC bu. Ebesi kötü yani.
Ya inanmıyorum ya abi, gördünüz. Hayır. Pislik ya. O kadar can kalmıştı.
Oha vurdum lan 10 kere. Öl lan geber pislik.
Ya gitti.
Okları geri alsaydı çok makbule geçerdi.
Abi öleceğim abi. Berbat oynadım.
Kaçıncıyım lan? Heh iyi güzel birinci değilim. Biz birinciliği oynamıyoruz abi.
Ne diyeyim ne?
İkinciyim lan. Of. Abi düşürün beni. <laughs> İkinci olmak istemiyorum.
La birinci 7. Öldürme zaten olamaz.
Ha iyi birinci değilse. Abi ne olur ne olmaz ama ben bir damga yaparsam çok kötü bir dakikaya gelir. Vurma. Vurma! Ya Eren. Ya neyse iyi oldu bu.
Özür dilerim. Refleks.
Adama bakıyorum 2 saat öldürdü.
Efendim anne? Tamam anne bir dakika.
Of dakikaya getirdi beni. Elendim lan.
Oley.
Ha? <laughs>
Ben elenmedim za.
2 dakikaya görürüz şimdi.
Za.
Birkaç el daha atak abi yani böyle bitmez.
Za.
Allah Allah.
Za.
Öl lan öl hadi bir. Abi Yunuson yazıyor.
Za.
Adamın ismini çıkın.
Za.
Ya öl lan bir daha Faruk.
Za. Za.
Beni bir ar.
Za.
Dur Faruk arıyor da sonra alırım çağrıya.
Za.
Faruk arıyor sonradan al çağrıya.
Za.
Eren!
Efendim.
Anladın?
Za.
Konuşmayacağım yemin ediyorum.
Tamam tamam, anladım anladım.
Öl lan sen de.
Yani ben şimdi adamları tıkır tıkır gebertiyorum yani.
Bok gibi konuşma lan. Ya ya. Ondan öyle konuşalım öyle top. Faruk arayıp arayıp durma be abi ya. Ay sapık.
<laughs>
Eren hadi gel. Ay ölmek bilmedi ya.
Sen oyna. Ben videodakileri eğlendiriyorum. Ezik.
Topito. Bak Topito.
Sus lan. Ezik.
Ebene kaymasınlar dikkat et.
Sus lan. Ezik.
Ebene kaymasın.
Sus lan. Ezik.
Heh öyle ebene kayarlar.
Hadi ya.
Gel buraya gel.
Bu son. Haydi bitirelim sonra.
Hani kısa ve öz bir video olsun. Bunu hemen atıyorsun geri. Canım arkadaşım benim.
Sus lan. Sus lan. Sus lan.
Gerizekalı olmayan arkadaşım benim.
Sus lan.
Gel.
Gerizekalı beyinsiz.
Gel mal. <laughs>
Salak.
Gelsene.
Allah.
Bak Faruk ikide bir kaptırıyorsun bak abi. Abi şu Faruk var ya. Niye böyle video sonlarında alıyor?
İşte ya Faruk.
Ayıp ediyor. Alsam mı lan? Alayım dur alayım. Öyle olmaz. Ayrıcalık olmaz.
İlk çıkacağım diyor. Sonra giriyor.
Yok abi ayıp olur öyle. Alalım. Dur alalım abi. Ben aldım abi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Faruk geldi.
<laughs> Ondan kapattık videoyu yoksa biz canım hiç kapatır mı?
Merhaba.
Yani bize ayıp olur yani.
Aa, Furkan bu oyunu bitirdin mi?
Ben burayı bitirdim.
Ben 1000 kere bitirdim.
Valla.
Ezik bu bir kere bitirdi.
Ben bir kere bile bitirmedim lan. Ben tam bu kanalına bu video başlarından da çok bitirdim.
Evet. Hala OITC'deyiz. Tabi yani o bölüm OITC.
Atla ipne. Heh.
Faruk ilk kez oynayacak OITC'yi.
Abi oitc oynamayan insanın Minecraft oynamasın diyebilirim. Yani diyeyim ya.
Biliriz.
Abi ben gittim. Sen ne alıyorsun bana?
Yo, iddiaya girmemiştik ki.
Abi senin bir Magnum'unu alırım. <laughs>
İddiaya girmemiştik ki.
Ya sen verirsin alırsın.
Ah!
Gaziantep'ten buraya Şşt.
Ya! Ah! Bir blok kalmıştı ya.
20 saniye kaldı.
Eren. Magnum'u Gaziantep'ten buraya kargo ile yolla.
Kargoyla. Kargo parasını sen öde.
Ben şahsen bu oyunu oynamayı bilmiyorum.
Ya bak, okla bir tane okla bir tane adama vurduğun zaman adam ölüyor. Aynen.
Abi bir kere.
Bir kere. Ama sadece bir okun var.
Bir kere çıkar.
Adam öldürdüğünde ok geliyor sana, öyle diyeyim.
Abi,
Anladın?
Abi neredesiniz? Ay bunlar bir kesici yok.
chest var benim etrafımda ama açamıyorum.
Bir de kılıcın var. Okun bitince kılıç kullanıyorsun.
Oha kılıç. Neredesiniz? Birbirimize vurmayalım.
Okla dal adamlara.
Furkan burada.
Abi bebeğim gel.
Adamları okla dala.
Oba. Eren şimdi birincilikten düşersen eğleneceksin.
Ben...
Ay ben ay vurdum.
Hayır düştüm. Ana elenmedim za.
Niye öyle oldu lan? Ha, ikiden iki de elenir.
Oha lan aklım çıktı. Ay.
İkisini de aldım.
Furkan ikinci.
Hayır.
Eğleneceğim ya.
Sakın Eren.
Furkan arkanda.
Oğlum bak ben orada değilim.
Aha eğlendim. Oley. Ve videoyu bitiriyorum.
Bitirme. Bak abi. Bir oynayalım. Ha, ben de elendim. Faruk da elenirse.
Ben eğlenmedim. Nasıl eğleneceğiz?
Ben ikinci elendim kanka.
Gel Furkan.
<laughs>
Biz bitirelim.
Ben daha eğlenmedim.
Faruk birinci olmaya çalış elenirsin sen.
Furkan.
Hı?
Biz bitirek.
Dur dur hayır, Faruk söz bitirmek yok.
Eğlendim.
Hayır Faruk gel.
Ben de eğlendim.
Gel gülüm. Gel gülüm gel buraya.
Evet ya,
Evet. Evet arkadaşlar, Crazy Gaming'le bir videoda daha birlikteydik. Bugün oitc oynadık ve Faruk da vardı.
şimdi dur. Evet bak beni çek şimdi. Beni çek. Bak şu yakışıklıyı çek.
Oğlum sen yerin dibindesin lan.
I love you we.
Sen yer altındasın Furkan.
I love you we.
Evet.
Eren beni çeksene Eren.
Na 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 na.
Tamam hadi ben bitiriyorum.
Eren çeksene.
Bunlar saçmalıyor.
Na na na.
Haydi güle güle. Adios amigo.